Sayın Başkanım, hükümetin durumu ve ekonomi. Biraz da ekonomiyle ilgili sohbet edelim istiyorum.
Evet. Şimdi bizi izleyenler diyor ki ya biz bu Habip Geleş Osmanlı Partisi'nin genel başkanı zannediyorduk ama hükümete de toz kondurmuyor, hep CHP'ye vuruyor. Hükümete şimdi hakikaten iş şeyinden çıktı. Ekonomi boyutunda artık söyleyecek sözümüz kalmadı yani.
Evet.
Kendi haline bıraksak, Mehmet Şimşek olmasa bu hükümet herhalde bu ekonomi aynı böyle devam edecek. Zaten bir Berat Albayrak'ımız vardı. Bu ay öbür aydan daha iyi, o öbür aydan ondan sonra Nebatimiz geldi.
Evet.
Bize birkaç yıl stand-up yaptı. Ondan sonra hop uyuyacağız, gözümüzü açacağız. Yani hipnotize mi edecekti, ne edecekti, adama fırsat vermediler, aldılar da. Ondan sonra düzelecekti. Şimdi 2 yıldır bağırdık, dedik ki arkadaşlar dolar olması gereken yerde değil.
Evet.
Siz bunu süspanse edede kur korumalı mevduat hesabını açtık. Kaç kişi zengin oldu?
Evet.
Dolar 41 lirayı geçti. Ne anladık biz bu hesaptan? Şimdi de kalktınız, karar aldınız. Kur korumalı mevduatı günü bitti miydi yenilemeyeceğiz. Açmayı da kaldırdınız.
Evet.
Şimdi mi aklınıza geldi? Yani millet atını, arabasını, evini satıp 10 milyonu yatırıp 700-800 bin lira aylık faiz alıp istihdam öldükten sonra, işsizlik tavana çıktıktan sonra, ekonomi dibe vurduktan sonra, millet bir kilo evine yiyecek içecek alamadıktan sonra mı, 2 yıl sonra mı aklınıza geldi kur korumayı kaldırmak? Biz söylerken niye kaldırmıyordunuz? Ne kadar daha süspanse edecektiniz yani?
Bir de Sayın Başkanım, öğrenci şehirlerinde kiralar ne durumda acaba? Bir ona bakmak lazım, değil mi? Barınma ihtiyacımız olan kiralar ne olacak?
Şimdi işte ben diğer yayınımızda hatırlıyor musunuz? Emekli kelimesini kullanmıyordum.
Evet, evet. Kullanmamıştınız. Mucit.
Mucitlerimiz yaşamaya devam ediyor.
Evet.
Ondan sonra ya gerçekten yani bazen öyle yasalar, öyle tasarılar geliyor ki insanın insan olarak ya biz de yaşıyoruz, bu toplumun içindeyiz yani.
Şimdi otomobil ithalatına ek vergi. Emtia piyasalara Fed'in faiz kararı, birçok başlık var. Tarımsal girdi, enflasyon durumu ortada.
Şimdi ben TÜİK'in ya da Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere değil, ben cebime bakarım, pazara bakarım, vatandaşa bakarım.
Öyle diyorsunuz.
Öyle, öyle. Şu anda halen herkes şimdi ev kirasından muzdarip, elektrik parasından muzdarip, su parasından muzdarip, ulaşımdan muzdarip.